Merhabalar sevgili Pars Haber ve Türkiye'm Televizyonu izleyicileri. Yine bir programlar sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu, onurunu yaşıyoruz. Bilindiği üzere, bizi izlediğiniz üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk değerleri doğrultusunda hazırladığımız programımız gençliğimize, halkımıza, sanatımıza, Türk toplumuna ve Türk kültür ve değerlerinin dünya barışına, yurtta sulh, cihanda sulh diyen Atatürk'ümüzün dünya barışına hizmet etmesi adına girdiğimiz programımızda yine sizlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz, safa getirdiniz. Bugün çok özel bir konuğumuz olacak yine sizlerle birlikte. Sayın Ufuk Özışık Beyefendi, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin atış takım hocası. Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz efendim? Biraz kendinizi anlatabilir misiniz?
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sizi tanıyalım lütfen.
Şöyle söyleyeyim. Silahlı Kuvvetler takımını şu anda çalıştırıyorum. Ama tabii bu noktaya gelişim yaklaşık olarak bu atış sporuyla ilgilenmem 46 yıllık bir süreyi aldı. Atış sporuna Kuleli Askeri Lisesi'nde başladım. Ondan sonra Harp Okulu, Harp Okulu'ndan sonra Silahlı Kuvvetler'de veya Ordu Milli Takımlarında zaman zaman görev yaptım. Hem sporcu olarak, ondan sonra yaşım ilerledikten sonra antrenörlüğe dönerek. Benim babam da asker, emekli albay. Babamla birlikte bütün Türkiye'yi Kuleli Askeri Lisesi'ne gidinceye kadar dolaşabileceğim yerlere kadar her yeri dolaştık. Tek kardeşim, yani benden başka tek çocuğum, yani daha doğrusu öyle söyleyeyim. Benden başka kardeşim, ablam vesaire şudur budur falan yok. Evliyim. İki tane oğlum var. Bir tanesi şu anda uçak mühendisi. Diğeri halen üniversitede okuyor. Son sınıfa geçti. O da yazılım okuyor. Uçak mühendisi olan oğlum Hava Kuvvetleri'nde Milli Savunma Bakanlığı Üniversitesi'nde öğretim görevliliği yapıyor. Şu anda üsteğmen aynı zamanda. Uçak mühendisliği ile alakalı derslere giriyor. Atış benim yaşam tarzı gibi oldu. Mesleğimle beraber atış sporunu da yürüttüm. Silahlı Kuvvetlerin yapısı gereği hem görevlerinizi yerine getirmek zorundasınız hem de yapmış olduğunuz sporu yerine getirmek zorundasınız. Biz bunların ikisini birden ayırt etmeden bugüne kadar kendimizden fedakarlık yaparak Bu zamana kadar gelmeyi başardık. Atış eğitimiyle alakalı da şöyle söyleyeyim. Tabii atış konusunda ilk etapta biz askeri okullarda ve harp okulunda yetiştik. Ancak antrenörlük kısmında her daima bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bir belgelendirme var. Bunda Atış Federasyonumuzun açmış olduğu antrenörlükle ilgili kurslarına katıldım. Şu anda 4. kademe antrenörüm. Baş antrenör seviyesi anlamına geliyor. Aynı zamanda bunun yanında ben uluslararası antrenörlük kurslarına da katıldım. D ve C belgelerini aldım. C kursunu Finlandiya'daki kursta, açılan kursta aldım. Dünya Atış Federasyonu'nun da lisanslı antrenörüyüm aynı zamanda. Dünya Atış Federasyonu'nun lisanslı antrenörü de olduğum için Kuveyt'te çalışma imkanını buldum. Yoksa yani sizi talep edebilmeleri için bir şeyleri bilmeleri, bir şeyleri görmeleri lazım. Tamam, uluslararası müsabakalarda sizi görüyorlar ama bir sertifikasyon mutlaka her şeyde olduğu gibi dünyada da çok önemli. Hem edinmiş olduğunuz arkadaşlarınız, çevreniz, hem edinmiş olduğunuz belgeleriniz vesaireniz sizin geleceğinize yön veriyor, geleceğinizi çiziyor. Atış sporu nasıl söyleyeyim, insana bir defa bulaştığı vakit atış dediğimiz olay bırakmak mümkün olmuyor. Diğer sporlar için de bu mutlaka çok geçerli olan bir şeydir ama bir de bu atış sporu çok uzun soluklu yapılabilen bir spor. Formunuzu koruduğunuz sürece, kendinizi koruduğunuz sürece bir futbol gibi, bir basketbol gibi fiziksel olarak gücünüzü ön planda göstermeniz gereken bir spor değil. Tamam, fiziksel olarak ve teknik olarak güçlü olmanız gerekiyor ama bunu uzun yıllar devam ettirebileceğiniz performansı diğer sporlara nazaran muhafaza edebiliyorsunuz. Dolayısıyla uzun yıllar bir şekilde içinde kalma imkanınızın olduğu çok değerli bir spor.